Yani zorlanarak yapıyordum.
Tek taraflı olarak bir beyin elektrodu yerleştirerek ya da beyin pili diye bilinen adıyla halk arasında titremeleri önemli ölçüde düzelttik. Ameliyat sırasında şekiller çizdiriyoruz, resimler çizdirmeye, daireler çizdirmeye çalışıyoruz. Onları yapıyor. Bunları görünce bazı özel destekleyici testlerle de birlikte tamam, yerimiz doğru, biz doğru işi yaptık diye karar veriyoruz ve tümüyle uyanık süren bir ameliyat süreci değişiyor. Tek taraflı olarak yaptığımız için 4 saat ortalama süren bir ameliyat süreci sonunda sizin de gördüğünüz gibi kullanamadığı elindeki fonksiyonlarına önemli ölçüde bir geri dönüş başladı. Bundan sonra daha iyi olacağını düşünüyorum.